Kız Kulesi. İstanbul'da Boğaz'da geceleri gemilere yanıp sönerek yol gösteren bir deniz feneri var. Ona Kız Kulesi denir. Kız Kulesi, deniz feneri olarak yapıldığı günden beri birçok kaptana rehberlik etmiş, pek çok kişiyi boğulmaktan kurtarmıştır. İyi de deniz feneri çalışıp dururken sonradan niçin Kız Kulesi adını almıştır? Elbet bunun da bir söylencesi olması gerekmez mi? Bakınız şöyle. Bizanslılar döneminde hükümdarın bir kızı varmış. Kral kızını çok seviyor, gözünü onun üzerinden ayırmıyormuş. Kızı kazara başını şöyle bir tutacak olsa kral hemen yerinden fırlar. "Ne oldu kızım, başın mı ağrıyor?" dermiş. Kızı yanaklarına elini sürecek olsa dişin mi ağrıyor dermiş. Kız günün birinde serpilmiş, gelişmiş. O büyüdükçe kralın kuşkuları artmış. Kızının başka biriyle evlenerek çıkıp gideceğini düşünüyor, korkuyormuş. Kaygılarından arınabilmek için sarayında bulundurduğu falcıları çağırmış. "Kızımın geleceğine bakın. Sonu nereye varacak? Bakın da yorumlayın" demiş. Falcılar sırayla kızının falına bakmışlar. Bakmışlar ama söylemeye yürek gerek. Ağızlarını bıçak açmıyormuş. Niye mi? Kızın sonu çok kötüymüş de ondan. Hükümdar, falcıların savsaklamasından kuşkularında nedenli haklı olduklarını bir kez daha anlamış. Yine de gürlemekten geri kalmamış. "Hadi söyleyin, durmayın, ne gördünüz?" demiş. Falcılar sanki birbirleriyle sözleşmiş gibi hep aynı sözleri yinelemişler. "Büyük kralımız, inanmayın, üzülmeyin, bu bir faldır. Görünüşe göre ileride kızınız bir yılan tarafından sokularak öldürülecek." Falcılar böyle demişler. Kralın karşısından geri geri çekilerek birer ikişer uzaklaşıp gitmişler. Kral ne yapsın şimdi? Hemen önlem almayı düşünmüş. Sormuş, soruşturmuş. Sonunda kurtuluşu o kız kulesini denizin ortasında yaptırmada bulmuş. Oraya yılan, çıyan gelemez diye düşünüyormuş. Kule kısa sürede yapılmış. Kral kızını heyecanla oraya götürmüş. Kulenin altına, üstüne, sağına, soluna nöbetçiler dikmiş. "Her istediğini verin" demiş. Aradan günler, haftalar, aylar geçmeye başlamış. Bir sonbahar günü kulenin önünden küfe yüklü bir tekne geçiyormuş. Küfelerin ağzında asma yaprağı varmış. Tam o sırada kuleden bakmakta olan kralın kızı asma yapraklarını görünce küfelerin içinde taze üzüm olduğunu anlamış. Nöbetçilere seslenmiş. "Üzüm istiyorum" demiş. Nöbetçiler hemen motoru durdurmuşlar. Bir küfe üzüm almışlar. Getirmiş, kıza vermişler. Olacağa bakın ki bağda üzümlerin toplandığı sırada küfeye giren salkımlar arasında saklanan zehirli bir yılan varmış. Kız bir salkım üzüm alayım derken yılan birden eline vurmuş, onu anında öldürmüş. Nöbetçiler olup bitenden habersizmiş. Çevrede kol geziyorlar, kuş uçurtmuyorlarmış.
Kral kızını zaman zaman görmeye geliyormuş. O gün yine yoklamış. Kızının yerde cansız yattığını görünce çok şaşırmış. Ağlamış, inlemiş. Sonunda da yazgı demiş. Olacakla öleceğe çare bulunmaz demiş. Çünkü elinden başka bir şey gelmiyormuş. Bu kule Bizans İmparatoru Manuel Komnenos tarafından gözetleme amacıyla yapılmış ama halk ona Kız Kulesi adını vererek bu söylenceyi uydurmuş. Mevlüt Kaplan.